Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere indu dört sıfır projesinden bahsedeceğim. E, indu projesini sizlerle birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar ve şu anda projenin e, kendi token'ı olan indu token'ın ön satışı mevcut, presale'i mevcut. E, bu ön satışa nasıl katılım sağlayabilirsiniz? E, projenin detaylarından ve özelliklerinden bahsedeceğim. Öncelikle e, web sitesi üzerinden bir bakalım arkadaşlar. E, indu e, dört sıfır burada ben e, tüm detaylı linkleri açıklama kısmına koyarım zaten. Şöyle sayfayı Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman üretim endüstrisi için blockchain teknolojisi diyor. indu dört sıfır projesi blockchain teknolojisini uygulayarak ve sanal süreçleri tanıtarak imalat endüstrisini ezber bozan ve tamamen yeni bir seviyeye taşımayı hedefliyor diyor. Ön satışa kayıt olmak için, e, katılmak için hemen kaydolun diyor. Burada şimdi nasıl üyelik oluşturabilirsiniz ve ön satışa nasıl katılım sağlayabilirsiniz, bunun hakkında da e, bilgiler vereceğim ilerleyen dakikalarda. E, şu an için e, toplam işte satışı yapılan e, tokenları görebiliyorsunuz. Ön satış burada e, şu an için e, mevcuttur arkadaşlar. Herkese açık. E, burada üç gün sonra e, kapanacak arkadaşlar ön satış. E, hakkında kısmına baktığımızda indu dört sıfır ile imalat sanayi için küresel bir pazar yaratır. Platform sayesinde yeni pazarlara açılmak, büyük maliyet tasarrufları, güvenli veri alışverişi ve sanal ticaret e, fuarları mümkün diyor. Sanayi dünya çapında yılda yirmi bir trilyon dolar üzerinde ciro yapıyor. Son teknoloji platformumuz endüstrinin arz ve talebi verimli bir şekilde birbirine bağlamasını sağlar. Platform sektöre özgü uzmanlığa dayalı olarak sunulan ve aranan becerilerin girdilerini standartlaştırır. E, sofistike filtreleme sistemimiz kesin bir sorgulama ve e, dolayısıyla her bir e, gereksinim için yüksek isabet oranları e, sağlar diyor. Burada arkadaşlar yani amaçları projenin şu anda endüstri birbirine bağlı dijital dünyaya henüz ulaşmadı ve birçok süreç hala eski ve verimsiz. Ancak platform kullanıcılar için potansiyel e, çok büyük. indu dört sıfır ile standartları belirlemek ve inovasyon lideri olmak istiyoruz diyor. E, burada white paper'ları mevcut arkadaşlar. E, dokümantasyon kısmında burada e, white paper'larını da e, inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada mesela hemen bakalım. White paper'larında da yine projeyle e, alakalı tüm detaylı bilgiler e, yer alıyor. Bunları da e, inceleyebilirsiniz. E, bu arada arkadaşlar bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendi risk ve analizlerinize göre yatırımlarınızı yapın. E, burada ekosistem kısmına geldiğimizde e, özellikleri e, blockchain tabanlı indu token ile platformda indu dört sıfır A G hizmetleri için ödeme yapın. Sadakat programları, e, platform kullanımı yoluyla indu tokenları ile ödüllendirilin diyor. Platformu kullandıkça indu token'ı kazanabileceksiniz. N F T güvenliği, teknik çizimler için belge koruması ve telif hakkı korumasından yararlanabiliyorsunuz. Ve sanal evren indu token ile indu dört sıfır A G tarafından sunulan ticaret fuarları, sergi alanları ve girişler için ödeme yapın diyor. E, burada platform alıcılar ve sağlayıcılar için e, platformun özelliklerinden bahsediyor. Burada arkadaşlar indu dört nokta sıfır alıcılar için endüstriyel e, alıcı için yeni günlük araç. E, burada e, gelişmiş sektör özel filtre sistemi sayesinde doğru yetkinlikleri hemen bulun. Platformu aktif olarak kullanın ve indu tokenları sadakat programı ile ödüllendirilin. E, burada N F T teknolojisine sahip indu dört nokta sıfır e, platformu aracılığıyla telif hakkı teknik çizimlere ve belgelere, e, iş yerinden indu dört nokta sıfır A G'nin e, sanal standardına Metaverse'deki yeni tedarikçilerle tanışın diyor. E, sağlayıcılar için baktığımızda da burada e, providers için de arkadaşlar dünya çapında daha hızlı ve e, daha kolay yeni müşteriler edinin diyor. E, yine burada işte e, sektörle alakalı e, bazı avantajlarınız var arkadaşlar. Hem alıcılar hem de sağlayıcılar için e, indu dört nokta sıfır platformunun birçok özelliği e, bulunuyor. Fırsatlara baktığımızda indu dört nokta sıfır platformunda hizmetler, raporlar ve reklamlar için ödeme yapın. E, indu dört nokta sıfır A G tarafından düzenlenen Metaverse sta-, standları ve ticaret fuarı, e, ziyaretçilerinin girişi için ödeme yapın. Sadakat programı ile indu tokenları ile ödüllendirilin. Telif haklarını N F T teknolojisinde indu token ile koruyun diyor. Burada indu token hakkında tokenomics'ini görebiliyoruz arkadaşlar. İşte yüzde dördü özel satış, yüzde on dört ön satış, yüzde on dokuz halk indirimi gibi burada, e, tüm detayları, e, görüntüleyebiliyoruz. Yine devam ettiğimizde aşağıda burada arkadaşlar yol haritalarını görebiliyoruz. E, iki bin yirminin dördüncü çeyreğinden itibaren, e, burada iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğine kadar birçok farklı geliştirme yapılacağını söylüyor. Yine devam ettiğimizde burada, e, ekip üyelerini görüyoruz arkadaşlar. Takımı görüntüleyebilirsiniz. Burada işte, e, kurucu, kurucu ortaklar, C E O, e, bunların hepsini görüntüleyebilirsiniz ve LinkedIn hesaplarına buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, devam ettiğimizde kurul üyelerini buradan, e, gösteriyor. Ortaklarını burada yine görebiliyoruz. E, ve bu kısımda da white paper'larını görüntüleyebiliyorsunuz. E, sıkça sorulan sorular kısmına bakalım. E, burada indu token'ı ne zaman piyasaya sürülecek diyor. indu token'ı piyasaya sürülmesini ikinci çeyreğin sonunda veya iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde planlıyoruz diyor. indu token'ı hangi zincirde çalışacak? indu token'ı Polygon'da piyasaya sürülecek diyor. Token'ın daha sonra ek zincirlere yani multi-chain geliştirilmesi de planlanmakta diyor. E, indu token ile neler yapabilirim? indu token'ı indu dört sıfır A G tarafından B iki B platformu indu dört sıfırda sunulan hizmetler için bir ödeme yöntemi olarak veya planlanan Metaverse'te ticari fuar kabinleri ve kabulleri satın almak için, e, kullanılabilir diyor. E, daha sonrasında işte ön satış hakkındaki detayları vesaire buradan sıkça sorulan sorular kısmından, e, detaylarına bakabilirsiniz. Şimdi ön satışa nasıl katılım sağlayabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Açıklama kısmındaki linke tıkladıktan sonra bakın burada öncelikle bir üyelik oluşturmanız gerekiyor. Buraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Bir şifre belirliyorsunuz. Şifrenizi tekrar giriyorsunuz. Buradaki kutucukları da onaylamanız gerekiyor. Bunları onayladıktan sonra arkadaşlar Sign Up butonuna tıklayarak üyeliğinizi oluşturabilirsiniz. Ben şimdi kendi hesabıma giriş yapacağım ve ön satışa nasıl katılım sağlayabilirsiniz? Bunun hakkında sizlere bilgiler vereceğim.
Evet arkadaşlar, ben şimdi kendi, kendi hesabıma giriş yaptım. Hesabımıza giriş yaptığımızda, e, bize böyle bir ekran karşılıyor. Buradan alım işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi şöyle Türkçe'ye çevireyim sayfayı. Baktığımızda arkadaşlar burada, e, gösterge panelinde elimizdeki INDU tokenlarını görebiliyoruz. E, burada bakın aşağı geldiğimizde satış turu bilgileri diyor. Burada işte toplam ne kadar, e, token'ın satışa çıkarıldığını vesaire görebiliyorsunuz. Şu anki arkadaşlar fiyata göre burada, e, bakın ve bütün satış tarihlerinde burada yine, e, görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela özel satış sıfır nokta sıfır dört dolardan, ön satış sıfır nokta sıfır altı dolar ve halk indirimi de sıfır nokta sıfır sekiz dolardan, e, satışa sunuluyor. Burada bakın, e, token satın al kısmına tıklıyoruz. Burada Bitcoin, Ethereum ve B N B ile alım yap- yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hangisiyle alım yapmak istediğinizi, e, seçiyorsunuz. Mesela B N B ile alım yapacaksınız. Burada ne kadarlık bir alım yapacağınızı seçiyorsunuz. İşte örnek veriyorum. E, buradan, e, yüz dolarlık bir alım yapacaksınız ya da iki yüz elli dolarlık bir alım yapacaksınız arkadaşlar. E, geldiniz mesela iki yüz elli dolarlık bir alım yapmak istediğinizde burada, e, g-, toplam ödemeniz gereken B N B sıfır nokta seksen iki B N B ödeyeceksiniz. sıfır nokta sıfır altı dolardan bir adet Indu, e, INDU, e, token'ını satın alabiliyorsunuz ve toplamda dört bin yüz altmış yedi adet INDU token'ı alabileceksiniz. Daha sonrasında Purchase Token diyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra isterseniz MetaMask'ınızı bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada MetaMask'ınızı bağlayıp ödeme işlemlerine, e, devam edebilirsiniz veya manuel olarak ödeme yaptığınız B N B cüzdan adresinizi buraya girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Kraken, Binance, F T X, Coinbase ve benzeri ticaret platformlarından alınan cüzdan adreslerini kullanmayın diyor gördüğünüz gibi. Burada, e, MetaMask hesabınızı buraya bağlayacaksınız. MetaMask'ınızı bağlayarak ödeme işlemini, e, gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde alım işlemlerinizi gerçekleştiriyorsunuz burada. E, alımınızı yaptıktan sonra dashboard kısmından geldiğinizde zaten elinizdeki tokenları burada görüntüleyebileceksiniz artık balans kısmında. Sonrasında arkadaşlar tokenlar dağıtıma hazır olduğu zaman sosyal medya hesaplarından takip ederseniz burada, e, Claim Token kısmı var. Buraya gelip elinizdeki balansınızdaki hesabınızdaki burada INDU tokenlarını Claim Your INDU Tokens diyerek zamanı geldiğinde bunları cüzdanınıza çekebileceksiniz arkadaşlar. Ve daha sonrasında borsa listelemeleri olduğunda da orada gidip, e, alım satımını yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere INDU projesinden ve INDU token'ın ön satışından bahsetmiş oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, bu arada INDU, e, projesinin, e, sosyal medya hesaplarını da takip etmeyi unutmayın. Burada Twitter hesaplara bakın. Yine aynı şekilde Telegram gruplarını ve Telegram kanallarını da açıklama kısmına koyarım. E, buradan onları da takip etmeyi unutmayın. E, bu şekilde sizlere bu projeden bahsetmiş oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of As the bridges were falling down, in the midst of endless time, we have built along this line, built our empire.